Haaland'da orta açmak yerine şu ara pasını açarım.
Vur!
Sen de burada aşağı verdim verdim. Sonra sen ağlarsın falan diye. Keş.
Ben attım.
Sen.
Ben mi attım?
Lan. Ha, ben anladım seni.
Al al.
Sen İçeride
Aç. Vur. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Moderatörler ve takipçiler maç yapıyoruz. Oha! Takipçilerin şeyine bak, armalarına bak Tolga.
moderatörler derken abi.
Oğlum Azim sen benim moderatörüm değil misin lan? YouTuber oldun, bir yerin mi kalktı?
Evet. 2 YouTuber, bir moderatör düzeltme.
Sen benim moderatörümsün hala. Ne Mr. Beast de olsan RK'nın moderatörüsün, utanma.
Moderatör değil, maç moderatör reklam var oraya düzeltme.
Ha tamam, baş moderatörlerim ve hocam Azim ilk defa karşımızda. Azim hoş geldin.
Hoş buldum.
Azimcim ne haber?
İyiyim abi sen?
İyi, niye heyecanlandın lan? Oğlum heyecanlanma lan.
Vallahi bilmiyorum, garip geldi.
Garip mi? Oğlum her zamanki biz işte. Arkadaşlar rakibin armalarını gördünüz. Rakipteki hepsi iyi oyuncu, farkında mısınız?
Her arma ekleyen adam olsaydı adamlara arma vermezdik oyuna.
<laughs> Konuştu gene bizimki. Hocam ben bir saniye şöyle kadroya bir bakayım. Hiç kimsenin fikrini almadan şöyle baktık baktık baktık. Şunu şuraya koydum. Sağ tarafa bunu koydum. Ondan sonra beyler kadro nasıl?
Ben White pike yapan ortacıyı alırdım ben ya.
Abi Costacurta alalım bence.
Alalım. O zaman Costacurta skills diyoruz. Şöyle mi yapıyoruz? Yaptık.
Aynen. Oğlum
Ronaldo Haaland diyorsunuz yani. Peki bireysel talimatlardan derin çizgiyi verdik Rijkaard'a.
Ben White
Geride oynasın biraz kardeşim.
ne? Diction kim abi? Koysana Ben White.
Oğlum Ben White mı? Lan Dixon defansifti lan, iyi oynardık lan.
Tamam bu da bitirici bek icraatı koyduğumu bitirmeyin hanım.
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Tamam, birinci hücumcu baba Ronaldo. İkinci hücumcu Van Dijk. 3 Maldini. Arkadaşlar Tolga'nın kanalına abone olun, videoyu beğenin. Azim'le ilk defa sahnedeyiz. Tolga, Azim'i yorumlar mısın bize?
Hiç oynamadım ki abi.
Gizli bir yetenek midir peki?
Vallahi bakacağız. Ya kariyerini burada yükseltecek ya kariyerini bitirecek.
Azim'cim,
Futbol kariyerlerini ben onların bitireceğim.
Ayağa kaymasın dikkat etsin.
bugün yeni bir Wonderkid'in yükselişi midir, batışı mıdır Azim?
Bakalım abi.
Sen ama çok heyecanlısın.
Yani ellerim terledi şu an.
Heyecanlanma, sakin ol. <laughs> Öyle moderatörlük yapıp bana atmaç değil oğlum. Arkadaşlar Azim'in şöyle bir huyu var. İnsanlar Azim'in sesinden çok etkileniyor. Erkekler özellikle. Azim'cim kendini bize bu seksi sesinde tanıtır mısın? Herkes hazır versin.
Nasıl tanıtayım abi?
Yaş kaç, nerelisin, ne okuyor mu, çalışıyor mu bu yani?
Adım Azim, yaşım 21, okumuyorum, çalışıyorum, Ankaralıyım. Hepinizi beklerim.
Peki bir sorun var.
Nereye?
Evet abi.
Ankaralıyım demişken. Parlament midir, 06 mıdır?
06 abi.
Tamam, olur bundan, olur. Olur Tolga, olur.
Ne oluyor lan? 0-6 olunca ne oluyor?
Ya sen çok cahilsin.
Pavyon. <clears throat>
Ben maçıma bakarım, hadi oyna.
<laughs> Tamam hocam kaçtım.
Ve
Helal.
Haaland'ım abi.
Sen de Tolga.
Bak.
Bak kaleci çıkarmaç çıkarmaç yapmayın ha.
Ben Abi helalsin.
Şuradan aldı, sen de önünde. Azim. Aa, sendeki topa nasıl faul yapabildin Azim?
Güzel faul yap.
Bilmiyorum abi. Ben faul aldım zannettim.
<laughs> Peki. İşte Tolga baba.
Oy.
Kaçtım baba.
Bir daha verdin abi. Çok iyisin.
Azim sen de aldı. Oo.
Beni boşa kaçırdın. Tebrik.
Çok güzel savunma.
Azimciğim konuşur musun?
Abi o çok güzel savunma yaptılar bence.
<laughs>
<laughs>
Ver abi aşağıdayım.
Sen de bir tane. Oğlum.
Helal olsun abi çok iyisin.
Saylas Maylas ayak koyuyor ha.
Verdim abi. Sakin sakin.
Azim kaçtım. Güzel düşünce Azim.
Remzi abi senin o paslar halis mi?
Aa, Azim attı oğlum onu. Ha benim attığım paslar.
Evet tamam.
Onlar iyi.
Hadi be Tolga
<chuckles>
Ben burada takımın beyin gücü olarak sadece pasa yöneleceğim ilk yarı.
geçseydi çok iyi olurdu.
Tık. Yukarıdayım.
Ah be.
Kardeşim şu Batuhan Köse misin? <chuckles>
Silas da güzel defans yapıyor ha.
Aldım. Uy pasa gel. Ya kalite asla tesadüf değil ya.
Kimse yok lan. Al.
Ben varım ben. Geliyordum arkadan abi.
Geç geldiniz. Tolga her zaman böyle geç mi gelirsin?
Bu arada Van Dijk'la aldım topu. Aa,
Helal olsun.
<laughs> Tamam Azim,
Eyvallah eyvallah.
<chuckles>
mikrofon kapatabilirsin. <laughs>
Azim arada bir
Maldini ile içerideyim abi.
Arkadaşlar Azim'in bizim moderasyona uymamasının en büyük sebebi 4 senedir YouTube hayatımda 60-70 tane moderatörle çalıştım. İlk defa bir moderatörümün kız arkadaşı var ve asosyal değil. Yani Tolga mesela 4 senedir sap. Milli olmamış.
Ama asosyal değilim kardeşim. Ronaldo.
O.
Uy!
Tolga'nın sosyallik.
Of.
Aç.
Uy! Hadi lan. <laughs>
<laughs> Senden top alamayan rakibin Allah belasını versin. <laughs>
<chuckles>
Oğlum orada izleyenler de ulan bu adam Ronaldo. Ananı. Ver pası.
Evet harikasınız.
<chuckles>
Ronaldo ile
Abi Haaland'da orta açmak yerine şu ara pasını açarım.
vur.
Sen de ya
Of. İşte budur.
Teamwork baba. Anladın mı?
O çakma sarışın yok. Bundan sonra böyle kardeş. Abi ben oğlum Ronaldo <gasps> çok iyi.
Of Ronaldo baba.
Aşağı. Tamam ben Ronaldo'yu bırakmadım bilerek.
Al. Vur.
Ya ayak koydu bana.
Kaleci çıkarmayın lan.
Oğlum bak İbne 2 yılın başı prime açıyoruz. Onda da kaleci açmayın.
Sen de indir aşağı.
Oy!
Ha oyna.
Aşağı verdim. Sonra sen ağlarsın falan. Keş. Vermeseydim. Ben de vuruyordum böyle. Ben de vururdum bunu.
Ama ya deneyelim bir şey. Azim.
Hoş buldum abi.
<laughs>
<chuckles>
Ama Azim bu kadar konuşma. Bize de fırsat ver, tamam mı?
Abi
Abi siz çok enerjiksiniz.
Azim maç sunan spikerlerin yanındaki yorumcular gibi takılıyor. Arada bir iki info veriyor. Maç başı susuyor.
Biraz da uyuyakalıyor.
Ver! Ver!
Al sen de yapıştır.
Hadi Ronaldo. Hadi be.
Ay.
Oğlum defans ne oluyor lan?
Hocam.
Maç kastı ya. Golüm gitti ananı avradını.
Lan <laughs> golden sonra kastı oğlum. Utanmaz.
He, ne bileyim.
Ya.
Videoya gelince bambaşka oluyor her şey arkadaşlar. Normal sohbet gibi değil. Şu kayıt tuşuna basınca insanlar değişiyor.
Bir kişi hariç.
Ama mesela yok, Tolga her zamanki aynı yavşak. Tolga da şey... <laughs> Silas gönderdi hocam, kesiyor.
<unintelligible>
Ha tamam oyna.
Hadi be.
Abi.
Aa kaçtım. Erken attın.
Kaçtım dedi. Ah.
Kaçtım bir daha.
Abi kaçtım. Lan.
Ben yokum orada. Ben yok. <laughs> Burç mu?
Ya oğlum <laughs> ya kaçtım.
Ya
Kaçtım diyorsun. Neyse.
kaçan adama öyle pas mı atılır?
Ama keçi çağırır gibi konuştu.
Hadi. Kaçtım aşağı.
Sen de?
Oy! Oy!
Evet.
Oy!
Ya Tolga ver deyip deyip Ronaldo ile çalıma girip top kaybediyorsun.
Ananı ooo. Al.
Sonra ağlıyorsun.
Yo bir kere yap. Al lan al, tamam hadi sen at hadi. Kaliteli paslarını at.
Evet, benim attığım pasa bak, Tolga'nın attığı pasa bak.
Bu arada 6 kişi atıldı.
Seni kaç kere kaleciyle baş başa bıraktım. Sen ne yaptın?
Bir kere bıraktın, onda da golümü attın.
Lan bir önceki pozisyonda da mahvettin kastı yalanıyla.
Hayır kastı çünkü, yalan mı? Kaleci açıldı.
Kastıkta lan vurduktan sonra kastı.
Tamam sen pasını at, sen görevini yap. Senin pası görevin bana gol attırmak. Bu kadar basit.
Ya işte bak, tam insan olayım buna biraz insanlık yapayım diyorum. Değmez lan bu. Böyle.
Ayıp ediyorum ama ben de insanım, haberin olsun. Kalbim kırıldı.
Çok iyi oynamışım.
İkinci yarı dur hele.
Hadi buna da bir şey de. Hadi de.
Puanları ben görmedim bu arada. Neydi?
De de şuna bak.
Abi benimki 460.
He?
Tolga'nınki 860. Seninkini hatırlamıyorum.
Evet. Ben iki kaç?
Az Yok.
1200 mü? Teşekkür ederim.
Seninki 900, benimki 800.
Rica ederim.
Ben birinci miydim?
<clears throat> Birinciydin abi.
Evet.
Bu salak niye seviniyor o zaman?
<laughs>
Ne sevineceğim? Sen 900'sün ben 800'üm dedim zaten.
<laughs> Oğlum manyak. Ha sen bana yaklaşabildiğine seviniyorsun. Arkadaşlar Tolga'nın şöyle bir durumu var. Golü var. Golü olmasa 250.
Kanka sen de gol at o zaman. Allah Allah çakallar.
<laughs> Lan asisti ben yapmadım mı ya?
Gol atana bile laf etmeyecek kadar düştünüz mü lan? Oynayın lan siz, ben pas atmıyorum size. Aşağıdayım. Aşağıdayım.
Lan dur dur, yukarı zor çıktım, oyna.
Bak. Hey, sen var ya sen. Tamam ben anladım seni.
Al al.
Şu an içerideyim.
Aç. Vur. Ya
Budur.
Oğlum. Offside.
offside Azim. Azim offside'la tanışıyor.
<laughs>
<laughs> Benim boşta puanımı kırdı.
Az önce Galatasaraylı mıydınız?
Ah be. Yok ben Fenerliyim.
Ha tamam bir şey diyeceğim.
Oo, bir Galatasaray, bir Beşiktaş, bir Fenerbahçeli miyiz?
En büyük Bahçesaray taş.
Lan!
Lan.
Lan siz rahat olun ya.
Lan.
Kim attı onu?
Ben attım.
Sen!
Ben mi attım?
Lan!
Lan! Hayır. <laughs>
Abi kim yaptı bunu bana?
Tamam da hata gol sarı kim?
Ben. Abi dedim ya ben attım diye.
Niye böyle bir şey yaptın?
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya.
<laughs> Kaleciyi ben açmadım ama.
Allah razı olsun.
<laughs>
Abi yok vallahi takımı yine mi sırtlayacağım ya, yeter ya.
Sen takımı sırtlıyorsun.
Kanka birini sadece pası yukarı oynuyor. Biriniz kaleci açıyor.
Oğlum sen fıstık benim olacak vuracağım kırbaç diyen çocuksun şu an.
Baba gol atıyor.
Keyfe kadar yaşıyorsun.
Tamam kanka sen git ileri de şu pas atayım. Git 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 koş. Ah.
Ya takılma, kime takıldın?
Oğlum Murat tuttu, Murat. Murat da biliyor bizim taktiği.
Murat gelin damından atlayamadım.
Oyna. Sen de yapıştır artık.
Vurdum.
Ya abi her topu da kaybetme be.
Ah be. Lan vurdum.
Her topu.
Vurdum lan.
Lan şunlar bana indirsen ben neler yaparım ya.
Azim çık sen yine bir şey yaparsın.
Aşağı, en aşağı Tolga, en aşağı.
Al abi. <chuckles>
Güzel. Azim çıksın gene de utanmaz ya. Offside.
Değil.
Değil.
Ya.
Aa, çok güzel, çok güzel.
Gol değil.
Lan iyi top sürme verdi bana. Oğlum muhteşem kaleci eksiltmedim mi?
Lan ya yok. Çok iyisin abi. Ya başarıların devamını
E bakın inanmıyor ben.
Offside.
E tamam offside.
Ya ben gol zannettim.
Sen niye az önce sevindi abi
Azim
<laughs>
duymadım.
o.
Ben o kadar sevindim. Yapmayın bunu bana.
Helal lan Azim.
Helal abi.
En azından.
Oy!
Oyna geri.
Geç
Geri oyna. Bellingham oyna. Helal lan, güzel düşünce.
Sizin geriniz ileriniz neresi? Bana da söyleyin.
Geliyorum.
Attım. Oy!
Tamam bir şey yok. Ben de rahat ol, keyfine bak.
<chuckles> Abi dur.
İçerideyim.
Verdim.
Nereye verdin tam olarak?
Oo! Azim yukarı.
Yanlış yere gitti.
Yukarı.
He tamam. Ay, vurdun. Yani.
Hadi be.
Oyuncu değişikliği.
Yani. Bence de. Azim hoş geldin.
Hoş buldum. <laughs>
Aldın abi. Koy ayak.
Aldım.
Abi yatma sen niye yatıyorsun? Tamam.
Lan ben topu çalayım gidiyorum işte.
Ulan aşağıdaydım lan.
Oha. Ne alaka, biz orada hiç yoktuk be.
Ulan aşağı.
Abi vardın sonradan değişti Haaland'ın yönü.
Azim şu an FIFA'da
Özür dilerim. Azim özür dilerim. Hakkını helal et.
Azim şu an FIFA'daki sıfır kimya veren adamlar gibi.
Azim.
<laughs>
Azim beni affedebilir misin?
Helal.
Düşüneceğim abi.
Tamam. Oyna.
Ah be, veremedim pası.
Yine Tolga yine Ronaldo beraber top kayıpları.
Tuttum.
Ya hadi oyna oyununu ya, ver.
Al. Kaçtım. Kaçtım. <laughs> Sevemedim.
Ya. <laughs>
Yine önünden kaçtım, sevemedi. Yukarı Haaland.
Kaçtım.
Haaland, Haaland, Haaland. Oğlum atmadı eşek, atmadı.
Allah ya. Aha.
Aha son emming.
Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo'yum.
Kanka orada bombayı herkes vurur.
Al sana bombe.
İlk top kaybım ileri hatta o da bombacı bir adama bomba denediğim için. Ben bunu hak etmedim beyler. Bana bunu yaşatamazsın.
Kanka ben kafacı Ronaldo'ya kafa atıyor muyum ki sen bombacıyla bomba deniyorsun?
Sen beceremediğinden.
Oğlum bir an tableti bırakıp telefonu aldım. Ne kadar küçüldü lan. <chuckles>
Bazı insanlar da böyle gerçekten büyüttüğümüz kadar değiller.
Oha kime laf daha YouTuber. Tamam.
Geliyorum abi.
Vur!
İçerideyim.
Vur yavaşça.
Aa!
Oyna!
Aldım.
Oyna!
Aha.
Aldım. <chuckles> Ya ben neyim ya?
Helal Azim!
Ya ben neyim?
Azim mi? Azim mi?
Azim mi?
Azim!
Gol, gol bana yazar. Oğlum gol benim ha.
Azim! Azim sayesinde her şey. İyi ki
Oğlum.
<laughs> Ata ben başlattım.
varsın Azim. Başardı sonunda.
<laughs>
Tolga'nın hatalı pasları yüzünden kötüydük.
Allah belanızı versin. Burada Beşiktaş gibi hakkımı yedi. Bu takımı emek veren aklımı. Ver şunu ver. Çalıma gireceğim. Şaka yaptım Allah.
Oyna. Oynadım.
Çok iyisin.
Kaçtım.
İçerideyim.
Çok iyi pas attım.
Eto ile içerideyim.
Çok iyisin abi.
Açtım ortaya abi.
Aa!
Hadi.
Oğlum ne yapayım? Nefretin eşekliği.
Ya
Ben ne yapabilirim? Bekledim, farkında mısınız?
senelerin YouTuber'ı atarsın.
Direkt atmasın diye bekledim. Oyna.
Azim çok iyisin.
Azim. Arda Azim.
<chuckles> Abi dedim.
Arda.
Arda hoş geldin kardeşim videoya.
Bir dakika abi.
Öldürdüm onu. Son dakika yat aşağı.
Hallet.
<laughs> Tolga karısı oldu adamın. Azim'le Tolga'ya bak.
Yat aşağı. Ha, yatarlar öyle.
Tamamdır.
Aa koydum sakat.
<chuckles> Hakkımızla kazandık. <chuckles>
<laughs> Hocam 2 birlik. Çok eğlenceli maç. Çiçek gibi maç. Azim'in yıldızlaştığı puanları çok merak ediyorum. Top sürmesi, Smash, hava hakimiyeti, ilk kan, muhafız, pas alıcı, düellocu, pas alıcı, muhafız. Şöyle geldik hocam. Remzi Kamalak 1804 puan. Şutum yok çünkü gerçekten şut çekmedim. Tolga'nın da Tolga en çok topu sen sürdün. Niye top sürmen yok la?
Kanka Ronaldo çıkınca herhalde oradan sürdüğüm puanları geri aldılar. <chuckles>
Benim her şeyim neredeyse full fakat takım için savaştım ben arkadaşlar. Takım için oynadım. Dostane bir maç yaptım. Sadece takımın değil bütün maçında kahramanı RK in the house. Azimcim, bu maçımız hakkında neler düşünüyorsun?
Öncelikle hoş buldum abi.
<laughs>
<laughs> Abi bence yani Tolga'nın hatalı pasları olmasa daha iyi bir sonuç çıkabilirdi.
Tolga?
Tamam tamam kanka sen kaleciyle defans atsana pas. Sonra gol yiyelim.
<chuckles> Ama abi offside de keşfedilmemiş herhalde biz. Çok gol zannettik.
O saat olmasaydı 8-1 falandı maç bu arada. Hocam videoyu ben çok beğendim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Tolga'nın kanal linki de aşağıda.
Tolga'nın kanal linki de aşağıda. Azim'in gelmesi istiyorsanız da yorumlara yazın. Azim hoş geldin.
Hoş buldum.
<laughs> Beyler görüşmek üzere, hoşçakalın.